Merhaba arkadaşlar. Bizim hikaye yumurta boyama yapacağız.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yumurta boyama videosu çekeceğiz. Aç kızım.
Evet arkadaşlar.
Herkes bir yumurta seçecek. Kim daha güzel boyarsa
Ben,
Ben Aslan istiyorum.
ona bir hediye var.
Yes köpek.
ben boyamayı.
Hadi herkes bir tane seçsin.
Durava. Ben duravayı diyorum.
Yes mi? Tamam.
Pembe.
Yağız köpek seçti. Biğem kızım sen ne seçtin?
Ben
Ben durava dedim.
Sen de zürafa.
ben Aslan seçtim.
Evet.
Anne de bana düştü bizi yemin yediğimi.
Önemli değil kızım. Boya hadi.
Alacak ya.
Evet.
Ya babam
Evet.
İyi.
düştü.
Yağız köpeği boyuyor.
Arkadaşlar pardon. Babam düştü bunun bana.
Kızım önemli değil.
Biliyorum neyse boş ver.
Bir gel.
Boya boyayan ödül kazanıyor.
Havanur da boyuyor.
Ya bu dinmiyordu bunu.
Başkasıyla boya kızım.
Tamam dinledi.
Kim daha güzel boyayacak? Evet Yağız tabii ki her tarafı batırdı. <laughs>
İyi o doğru anne.
Evet anneciğim çok güzel yaptın.
Ben bitirdim.
Evet boya.
Ben bitirdim.
Göster kızım. Evet Havanur'unki çok güzel. İstersen kendini de boya kızım. Etrafında.
Hayır. Etrafını pembe boyayacağım.
Bigem seninki nasıl kızım?
Biliyorum boş ver.
Bigem göster. Boyadın mı?
Bir diyemedim abla.
Ben gidiyorum.
Yazıyor.
Hadi ablanınki bitirdi çabuk Bigem.
Ben bitirdim, etrafına geçtim.
Çabuk son on saniye hadi Bigem.
Biliyor musun ya?
Çabuk boya çabuk.
Yoksa ödülü kaybedersin.
Son beş, dört, üç, iki, bir. Bitti. Gösterin. Göster.
Ba bu oldu.
<laughs> Bigem kaybetti hediyeyi.
Beni...
Havanur kazandı. Bay bay arkadaşlar.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.